Hoş geldiniz, hoş geldiniz can kardeşler, canım kardeşler, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Önce bir enerjimizi tazelememiz lazım. Enerji ne enerjisi bu? Rabbim size vermiş. Biyoenerji, kendinizin enerjisi. Onu açığa çıkarmanız lazım. Onun için şöyle ellerinizi bir sürtün bakalım birbirine. Güzelce bir elinizin ısındığını hissedin. Eliniz ısındıktan sonra şöyle bir bakacaksınız. Elinizin arasında bir yay varmışçasına bir his geldiği zaman bu enerji gelmiştir. Gelmemişse birazcık daha yapın. Sonra sağ elinizi tepenize, sol elinizi göğsünüze koyup derin derin burnunuzdan nefes alın, ağzınızdan verin. Burnunuzdan nefes alın, ağzınızdan verin. Geldik boynumuza. Herkesin boynunda bir sıkıntı var. Gidebildiği kadar sağa çevirelim şöyle. Gidebildiği kadar sola, sağ, sol, sağ, sol. İyice arkaya, iyice öne. Geriye verdik, öne. Bunları beşer, onar tane yapmaya çalışınız kardeşlerim. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle omuzlarımızı çevirin. Bak fibromiyalji için çok önemli. Sırt ağrılarına, omuz ağrılarına önemli bir hareket. Bir de geriye doğru şöyle geriye geriye. Geriye geriye. Harikasınız can kardeşlerim. Sağ olunuz, var olunuz. Hadi bakalım şimdi ellerimize geldik. Poşetleri burada taşıyoruz, unutmuyoruz. Pençe yap, bırak. Pençe yap, bırak. Pençe yap, bırak. Sonra şöyle şöyle parmaklarımızı esnetelim. Esnetelim, esnetelim, esnetelim. Harikasınız. Koronadan ölenlere bir çalışma yapıldı yurt dışında. Ölenlerin %90'ında D vitamini 10'un altındaydı. Kaç olacak peki D vitamininiz? En az 40-50 olması lazım. 100'e kadar çıkabilir kardeşler. Peki D vitamini 10 eksikse ne yapacağız? Hapı var, damlası var, iğnesi var. Onları yaptıracaksınız. Bir mucize daha söylüyoruz şimdi kardeşler. Bunu da lütfen yapın. Bunu kilo vermek isteyenler de yapsın. Nedir bu? İyi dinleyin beni şimdi. Bir, zencefil. Bu ne? Zerdeçal. Bu ne? Mahlep. Bu ne? Çörek otu. Bu ne? Tarçın. Hepsi toz olacak. Hepsinden 100'er gram kalıp bir kavanoza koyacaksınız. Şimdi onu yapalım. Bakın biz bir kavanoza koyalım.
100'er gram kadar diyoruz biz. Hemen şöyle onun içine koyalım. Ne koyuyoruz şimdi? Zencefilleri koyduk. Ne koyduk? Zerdeçalları koyduk. Ne koyduk? Mahlep koyduk. Ne koyduk? Tarçın koyduk. Ne koyduk? Çörek otu koyduk. Hepsi toz olsun kardeşler. Evet. Bunların hepsinin aynı oranda olacak. Yani siz 100'er gram alıp hepsini de koyabilirsiniz. Biz ikişer kaşık koyduk hepsinden, dikkat edersiniz. Bunu iyice karıştırıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Dolu dolu, dolu dolu şöyle bir tatlı kaşığı alıyoruz. 2 çorba kaşığı kadar yoğurt alıyoruz. Hepsi toz olacak kardeşler. Şimdi bunu karıştırdık. Evet. Ben kilo vermek istiyorum diyenler gece yatarken de yiyebilirler. Birer kaşık yesinler. Bir daha söylüyorum, mükemmel şekilde kilo verdirici özellikleri sağlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.